Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Dogecoin patlamaya hazır mı? Analist yüzde kırk ikilik artışın ardından tahmin ediyor. Dogecoin, Şubat ayında görülen sıfır virgül üç bin altmış dokuz dolara sert bir yükselişle çıktı. Son dönemde büyük kripto para birimlerindeki büyük yükseliş hareketlerinin çoğu, Dogecoin gibi altcoin'lerde görüldü ve Dogecoin haftalık bazda yüzde kırk üç değer kazandı. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Dogecoin'in fiyat artışının katalizörleri arasında, piyasaya sürülen E T F'ler ve Dogecoin'e odaklanan yeni kripto hazine şirketleri yer alıyor. Son haberlere göre, Clean Core Solutions stratejik satın alma planı kapsamında beş yüz milyondan fazla Dogecoin biriktirdi. Amerika Birleşik Devletleri merkezli temizlik şirketi, bu haftanın başlarında Dogecoin biriktirme planını başlatmak için iki yüz seksen beş milyon doge'lik ilk satın alımını açıkladı. Clean Core, Pantera, G S R ve Falcon X tarafından desteklenen yüz yetmiş beş milyon dolarlık özel bir yerleştirmeyle otuz gün içinde bir milyar doge satın almayı hedefliyor. Diğer haberlerde, İtalya'nın en eski profesyonel futbol kulüplerinden biri olan U S Triestina Calcio bin dokuz yüz on sekiz, Cuma günü Dogecoin Vakfı'nın kurumsal kolu olan House of Doge'nin en büyük hissedarı haline geldiğini duyurdu. Yatırım, House of Doge'nin yan kuruluşu Dogecoin Ventures aracılığıyla yapıldı ve bu, bir Avrupa futbol kulübünün bir kripto para ticarileştirme kuruluşunu doğrudan kendi mülkiyet yapısına dahil ettiği ilk sefer oldu. Dogecoin yüzleri eritecek mi? Dogecoin son kırk sekiz saatte sert bir yükseliş yaşadı ve sırasıyla Cuma ve Cumartesi günleri için iki büyük yeşil günlük mum grafiği oluşturdu. Dogecoin, Cumartesi günü sıfır virgül iki yüz yetmiş iki dolarlık dipten sıfır virgül üç bin altmış dokuz dolara keskin bir yükselişle çıktı ve dokuz Eylül'den bu yana dördüncü yükseliş gününü yaşamaya doğru ilerliyor. altı Eylül'den bu yana Dogecoin, yedi günün altısını yeşilde geçirdi ve günlük S M A elli bariyerini sıfır virgül iki yüz yirmi beş dolarda aştı. Yazının yazıldığı sırada Dogecoin son yirmi dört saatte yüzde on beş virgül on bir artışla sıfır virgül üç bin elli altı dolara, haftalık bazda ise yüzde kırk üç artışa ulaştı. Kripto analisti Ali'ye göre Doge hala satın al bölgesinde kalıyor, bu da boğaların oyunda kaldığını gösteriyor ve Dogecoin'in yükseliş yönlü çıkışının yüzleri eriteceğini ekliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu türden ilk E T F olan Rex Osprey Doge E T F'nin önümüzdeki hafta piyasaya sürülmesi bekleniyor. Bu durum Dogecoin için yükseliş katalizörü olacak.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.